Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ana lige devam ediyoruz. Özlenen seri değil ama ben hala atıyorum. Arkadaşlar yeni transferlerimiz var. Milner Liverpool'dan geldi. yetmiş altı gücünde ve Hamo Uma. Yani yaşlı bir dayı sanırım. Saçları bembeyaz. Arkadaşlar e, bu ana ligin ya dört ya beş olacak. Ben videodan izlerim ya dört ya beş. E, Gümüş kupa son altı turu Osasuna'yı yenmemiz lazım. <clears throat> Arkadaşlar gol atınca gol müziğine gelsin. E, gol yiyince gol müziğine gelsin. Üzüntülü bir müzik olsun gol yiyince. E, gol atınca da oynaklı bir müzik olsun. Şimdi Roberto Firmino alamadı. Serbest vuruş. Roncaglia. Onların yıldız futbolcusu Travers aldı. Travers kurtaramadı. Taç bizim. Şimdi Travers. Baumgartlinger'a. Baumgartlinger Roberto Firmino'ya Firmino. Cosgrave Cosgrave. Verdi Travers'a. Travers. Firmino'ya Firmino. Milner. Şimdi Roberto Firmino. Firmino top alırdı, gol. Mükemmel bir gol. Roberto Firmino. kırk beş metre. kırk beş metre. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. kırk beş metre. Abartıyorum arkadaşlar. Ee, oranın bir yirmi beş metresi var. Sanjurjo. Adrian. Bizim takım yine faul yaptı yani. Bizim takım arada sırada yapıyor. Castellano. Kötü pas. Top dışarıda, gol vuruşu. Castellano. Nasıl pas verdim? Bu ne? Eskandel. Dikti topu kral. Roberto Firmino'ya mükemmel bir top. Firmino onu geçersin. Firmino alamadı ya. Macman. Merih Demiral. Roberto Firmino'ya. Firmino çok kötü bir pas. Yani <clears throat> pasın veriş şekli kötü ama stili güzel. Rodriguez. Merih Demiral. Rovaşata'yla indirdi. Ama Eskandel aldı topu. Eskandel. otuz birinci dakikalar. Roncaglia. Matok. Dakikada otuz. Bugün evde yokuz kardeşim. Şimdi McMahon bizim takım yine faul yaptı. Sarı ver la hocam. Ama havum. Vuruş. Eskandel. Topu çok rahat aldı. Dikti. Lan.
Arkadaşlar satılmış maç bu demek. Bak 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 arkadaşlar. Bakın bakın. Gole bakın. Adam atmadı. Eskandel kendi kalesine attı. Bak bak bak. Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Sinirlendim. Arkadaşlar çok pis sinirlendim arkadaşlar. Şimdi Cosgrave Cosgrave. Andre Andre. Cosgrave Cosgrave. Mükemmel bir pas diyelim Andre. Yetişirse taç bizim. Evet hocam. Taç bizim. Bizim takım çok saçma bir gol yedi. Şimdi Andre. Roberto Firmino kaleci mükemmel kurtardı. Milner kaleci yine. Kaleci panter oldu panter. Şimdi Andre. Verdi Baumgartlinger'a, Baumgartlinger. Ben orta açması için bastım. Bu şut çekti. Bu kadar. Ey, reklamlardan nefret eden ben ee, burayı kesti. Sanjurjo, Avila. Roberto Firmino'ya mükemmel bir top. Firmino. Firmino. Hocam bak kesti başımı. Castellano. Travers alır onu, alır. Al sana Eskandel. Seni Eskandel. Seni bu takımda balı barındırmayacağım. Bak yenilirsek senin yüzünden yenildik. Yedek kaleci var mı bilmiyorum. Seni sokmam kaleye. Bak Pedro'yu sokarım ha. Oyuncuyu sokarım. Senden daha iyi oyuncudur ha. Merih Demiral yer onu. Şimdi Eskandel. Dikti topu. Roberto Firmino'ya. Firmino kendini yerden yere attı ya. Eğer maç berabere giderse uzatmalar, uzatmalar da berabere ise maç penaltıları kalacak. En nefret ettiğim iş. Çünkü penaltıları beceremiyorum ama kaleci yine kalesinde devleşti arkadaş. Şimdi kaleci gelsin dedim. Bak kaleci şu an ortada. Cosgrave. Kaleci gerçekten devleşti. Hocam itti. Kaleci mükemmel. Kaleciye bakın arkadaşlar. Andre. Koş. Taca çıkar o top. Çıktı be. Çıktı be. Cosgrave. Andre. Milner rövaşatı çekti ama. Matok. Gönderdi Eskandel Eskandel. Cosgrave Cosgrave. Roberto Firmino'ya Firmino. Firmino şimdi Andre Andre ama koşamıyor Andre. Çöpke. Andre. Ah kalbim.
Arkadaşlar kesinlikle bizim takım <clears throat> daha iyiydi. Yani burada gördük Eskandel'in böyle garip bir yediği golle şu an maç bir bir. Bu maç bizim hakkımız. Mükemmel paslaşmalar. Bu paslaşmanın bir Roberto Firmino. Bak seksen ikilik adamsın. Hayatında hiç topa vurmadım ben. Ben olsam daha iyi vururum. Bak ben olsam daha iyi vuramazdım belki ama daha sert vururum. Merih Demiral. Roberto Firmino'ya. Firmino. Roberto Firmino. Hocam adamın ayağına kaydılar. Milner. Baumgartlinger'a Baumgartlinger. Firmino'ya Firmino. Mükemmel bir pas. doksan artı dört oynanıyor. Cosgrave. Homahum. Top dışarıda. Kalbim ağrıyor anne. Ah kalbim. doksan artı dört ve maç uzatmalara gidiyor. Bakalım reklam çıkacak mı? Aa, çıkmadı, tamam. Roberto Firmino. Homahum. Şimdi uzatmalar dakikaları oynanıyor. Uzatmalarda da berabere biterse maalesef penaltılara gidecek maç. Şimdi Baumgartlinger'a Baumgartlinger. Baumgartlinger kaleci yine kurtardı. Bunu kaleci kim ya? Transfer edelim arkadaşlar onu. Firmino rövaşata denedi, olmadı yine ya. Bu ne ya? Garcia. Şimdi Garcia. Merih Demiral koşuyor. Merih Demiral alırsın. Alamazsın kardeşim. Castellano. Roberto Firmino aldı pası mükemmel. Şimdi Cosgrave Cosgrave. Cosgrave mükemmel koşuyor. Cosgrave. Firmino. Kaleci Martinez. Bu ne ya? Merih Demiral. Kayarım. Çirkeflik yaparım. Çirkeflik yaparım. Çirkeflik yaparım. Kırmızıyı da yedik. Allah kahretsin dedi. Beckman kırmızı gördü arkadaşlar. Ee, top. Travers dikemedi. Homahum. Lan ne oluyor? Bir kara, kalem, karambol. Uzatma ilk yarıda bitti reklam. Aa, reklam. Ey. Bir kırmızı kartla oynuyoruz. Çok tehlikeli. Golü atamazsak maç penaltıları gidecek ve maalesef belki de elenebiliriz. Ee, <clears throat> elenirsek ciddiyim bu arada. Oyuncuyu kaleye sokmam. Bu arada ciddiyim. Kaleci, kaleciyi çıkartırım. Oyuncu olsa da sokarım kaleye. Ee, o yüzden ayağını denk alsın kaleci. <clears throat> Roberto Firmino. Şimdi verdi Cosgrave'e. Bizim takım bitmiş. Değişiklik zamanı gelmiş. Şimdi orta saha bu bitmiş. Bo'yu alalım. Joka'yı alalım. Thomas alalım. Tamam. Rodriguez.
Şimdi Garcia. Ve uzatmanın sonu. Hadi bakayım penaltılar. Buraya atacak. İşte bu, kurtardık. Allah. Firmino hadi oğlum. Firmino, Roberto Firmino attı. Bunu tutacağım. Hadi. Tutacağım. Tutacağım. Atarsam çok büyük bir üstünlük kuracağız. Cosgrave yaparsın sen bu sporu. Yaparsın kaleci. Mükemmel kurtardı. Allah. Kurtaracağım. Kurtaracağım. Arkadaşlar kurtaracağım. Kurtardım. Kurtardım. Üçünü de atamadılar çirkefler. Baumgartlinger attı. Hadi çocuklar. Bunu atamazlarsa kazanıyoruz. İnanın. İnanın. Kazandık. Hiçbirini ata- atamadılar. Hiçbirini atamadılar. Maçın adamı Roberto Firmino. Allah'ım. Sana şükürler olsun kazandık evet arkadaşlar. Bana para ver. kırk bir lira. Bournemouth'la eşleşmişiz. Kırmızı kart görmüş bizim adam. Yani sıkıntılı ya. Sıkıntı. Eskender seni kaleden çıkartıyorum. Bizim kaleci var mı? Yok. Takım batmış. Batmış. E, küme maçı yani zor bir maç değil. Herkesin kazanacağı bir maç. Yani tanımadığım bir takımı yenemezsem rezil olurum bu arada. Andre. Şimdi Andre gidiyor. Andre. Andre. Andre'nin orta... O adam kırdı adam. Ayağımı kırdı. Matok. Andre. Oo hocam bunlar çok sert oynuyor. Hocam bunlar çok sert oynuyor. Smith. Travers. Alır, aldı o topu. Şimdi Ward. Verdi Kulakas. Bizim otoban ya bizim defans. Alırsın Milner onu. Pas mükemmel ama İskender hata yapmıyor. Oyuncu değişikliği. Ee, Urbanski girsin. Grimshaw girsin. Pedro girsin. Sejo girsin. Nasıl değişiklik hakkım yok kardeşim. İskender dikti topu. Cosgrave. Cosgrave indiremedi. Allah kahretsin dedi. Top taça çıktı. Oyuncu değişikliği yapıldı. Travers. Pinnock'a Travers dikti. Cosgrave. Firmino'dan mükemmel bir pas. Andre'yi gördü. Andre. Andre. Andre gidiyor. Süratli Andre. Andre gitti. Andre. Merih Demiral alamadı. Şimdi Mikel. Ama sanırım Grimshaw orada aldı. Şimdi verdi pasını Roberto Firmino'ya, mükemmel bir top. Roberto Firmino gidiyor. Firmino. Ben aşırtmadım ki. Korner olsun iyi.
İyi çoktan iyidir kardeşim. Pas. Çok kötü bir pas. Şimdi aldık Pinnock. Şimdi Andre Andre. Offside senin Allah belanı. Şokos. Şimdi Ndiaye. Allen. Mikel. Şimdi top dışarıda. Matok. Merih Demiral. Andre doğru Andre. Andre mükemmel bir pas. Nasıl offside? Nasıl offside? Nasıl offside? Arkadaşlar inanamıyorum. İnanamıyorum Smith. Smith. Cosgrave, Cosgrave. Aa, evet arkadaşlar. Ee, hadi Pedro. Andre, Andre. Smith. İlk yarı bitti. Reklam çıkıyor, bay bay. Reklam gitti arkadaşlar. Devam ediyoruz. Elim. Pino kaldı. Şimdi Grimshaw'a Grimshaw. Roberto Firmino, Cosgrave, Cosgrave. Verdi pasını Urbanski ama Aslan Urbanski, taç bizim. Şimdi Travers. Oha ya. Şimdi Travers aldı. Travers. Allah. Lucas. Pinnock kaydı alamadı. Şimdi Andrea. Andre orada. Şimdi Roberto Firmino'ya mükemmel bir top. Roberto Firmino iğrenç bir top attı. Şimdi Ward. Lukas'a Lucas. Mutlaka bu takıma yenmeliyiz ve sarı kart. A kart vermedi. Mükemmel. Hakem bizden mister Smith. Ward. Şimdi aldık Grimshaw. Pedro. Roberto Firmino'ya Firmino. Cosgrave, Cosgrave ama Shawcross. <clears throat> Ndiaye. Lucas. Grimshaw alamadı. Şimdi pası Allen. Travers aldı ama. Sonra kaptırdılar Chester. Ndiaye. Ndiaye verdi Sam Cosgrave'e, Cosgrave. Pedro'ya, Pedro. Verdi pasını Andre'ye, Andre ölmüş. Yorgunluktan. Grimshaw'a Grimshaw, Roberto Firmino'ya. Firmino mükemmel paslar, mükemmel bir paslaşma şimdi Urbanski, Urbanski. Cosgrave. Hayır ama bu paslaşmanın gol olması lazım. Ne yapıyorsun Cosgrave? Fletcher. Travers.
Roberto Firmino'ya, Firmino pası Travers, koş Travers. Şimdi Chester Campbell'a, Campbell. Bata, Bat. Şimdi Pedro'nun baskısı var. Pedro aldı. Verdi pasını Andre'ye, Andre. Andre verdi. Nasıl ya? Elon. Ndiaye. Ve ikinci yarıda bitiyor arkadaşlar. Üstümüze oynanan bir maç. Ee, maçın adamı Jacob Brown. Yani şu an hala birinciyiz. Arkadaşlar kanalıma abone ol, like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay. Ana ligin bu beşinci bölümüydü ya da dördüncü bilmiyorum. Bay bay.